Ispanak mücverimiz için de sevgili izleyicimiz neler kullandık? beş yüz gram kadar ıspanağımız, bir adet havuç, yarım su bardağı kadar sütümüz, bir tatlı kaşığı kadar domates sıvı tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, bir buçuk su bardağı kadar unumuz, bir adet yumurtamız, yüz gram kadar lor peynirimiz, bir su bardağı kadar zeytinyağımız, beş yüz gram kadar ıspanak, bir adet havuç, yarım su bardağı kadar sütümüz, bir tatlı kaşığı kadar domates sıvı tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, bir buçuk su bardağı kadar unumuz, bir adet yumurtamız, yüz gram kadar lor peynirimiz, bir su bardağı kadar zeytinyağımız. Önce geniş bir kabımızın içine ıspanağımızı doğrayıp ilave ediyoruz. Ispanağımızı ilave ettikten sonra biraz tuzumuzu üzerine döküyoruz. Onu tuzla beraber iyice bir ovalıyoruz. Tuzla beraber ovaladıktan sonra bir tane havucu kabuğunu soyuyoruz. Onu da güzelce bir rendeliyoruz. İçine ilave ediyoruz. Onunla beraber karıştırıyoruz. yüz gram kadar lor peynirimizi içine ilave ediyoruz. Lor peynirle beraber iyice bir karıştırıyoruz. Ondan sonra baharatlarımızı ilave ediyoruz. Bir tane yumurtamızı, ondan sonra hemen içine bir buçuk su bardağı kadar unumuzu, bir su bardağı kadar sütümüzü ilave ediyoruz. Onunla beraber iyice bir karıştırıyoruz. İyice bir karıştırdıktan sonra isterseniz tavanızda, isterseniz ızgaranızda, isterseniz fırında pişirip kenarlarda süslüyoruz ve süsledikten sonra da afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum oluyor. Şimdi